Duman içinde kaldık.
<laughs> Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Ben şu an sana gazı basıyorum. Öyle çevir, öyle çevirse daha çok zaten araba kayacak. Basıyorum. Emin misin?
Oho.
Bak üç yüz yaptık. üç yüz yaptık bir tane. Bak araba şu an zorlanıyor. Kapıda bakalım atlayabileceğiz mi?
Aa bak.
<laughs>
Araba gidiyor. Tamam tamam.
Da bari bas. Vay. Gaza bastım bakalım şey edebilecek mi?
Beni denemiyorsun mu sen?
Evet.
Bak sen. Bak gördün mü?
<laughs> Çarpacağını ama. <laughs>
Evet.
Evet. Saptır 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 saptır. Bu, bu arada esada düşerdim. Arkam. <laughs> Video işi olacak olacak. Düşer, bak arkamda benim şey yok ha. Senin var. Bu ara gerçekten. Evet arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve sevgilim bugün direksiyon setiyle M T A San Andreas oynayacak. Bir tanem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak böyle böyle selamlaşıyoruz. Ver kafa. Evet, biz böyle selamlaşıyoruz. Neyse, bugün arkadaşlar kız arkadaşım e, M T A'da direksiyon setiyle e, M T A oynayacak. Ve bir tanem arabaya binsene sen.
E tamam de yardım etsene.
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, e, dur bir dakika.
E unuttum artık bu oyunu.
Bu arada e, direksiyon setinden yani e, yapamadık. İşte denedik ayarlardan yapalım. Buradan gaz fren, işte gaz geri falan. Zaten pedallar işlemiyor. Bozuk. Bir tane onları parçalalım. <laughs> Ne niye?
Hayır. Öyle.
Ve bir de zaten diğer kameradan gördüğünüz gibi burada direksiyon durmuyor. Yani arkadaşlar ne yapalım? <laughs> Direksiyonumuz bu şekilde. Şimdi bir tane şöyle arabamızı şöyle bir göstereyim.
İçinden istiyor mu?
Tamam, içinden şöyle Audi S yedi miydi?
Evet.
<laughs> Tamam, yavaş. Direkt kamerayı indirmeyesin yere.
Hayır.
Tamam. Evet, şöyle biniyorum bir tane. Ve şimdi içinden şöyle yapacağım sana şöyle.
İstiyorum içinden.
Tamam. Arkadaşlar ben gaza bastıracağım ve sevgilim de işte direksiyon setiyle şey edecek.
Evet, çünkü çok zor.
Evet, yani yapamadık zaten buradan işte gaz işte geri falan. Hazır mısın?
Hazırım.
Yollanıyorum.
Yok.
Utanıyor, utanıyorsun ya.
Hayır.
<laughs> Belli yüzünden hadi yollandım.
Ha bu içinden çok mu kötü ya? Baba dur.
Ama çevir sağa, sağa, sağa çevir. Sağa, sağa, sola çevir.
Ve görmüyorum.
Dur, görmüyorsun bunu.
Bir şey görmüyorum.
Görmüyorsun. Görmüyorsun buradan, ben de görmüyorum. Bak, bak.
Tamam o zaman bırak böyle dışından aydayım.
Tamam böyle. Bu arada burada ne yazıyor?
<laughs> Tamam hadi. Çevir, çevir sağa da.
Tamam hadi.
Sağa doğru çevir. Bütün çevir. Bütün. Bütün bak.
Tamam.
Bütün mü?
Çeviriyorum. E bütün
Çevir. Ya bosu sen kız.
<laughs> bu şey bu.
<laughs> Hı?
Bak çok güzel aydın.
Evet.
Değil mi?
Bak özellikle camları kara yaptım seni görmesinler.
Görmezler.
<laughs> Şu an yirmi, yirmi beş şu an gidiyor kendisi. Hadi şu an sana bak.
E tamam yirmi beşli olsun.
Evet.
Zaten otuzla aydın, alışıkım ben.
Gerçek hayatta da zaten otuz ayda da. Evet. Şu anki ee, video bir saat. <laughs>
Nereden biliyorsun bir saat oldu?
Ee, orada orada gözüküyor.
Bak bak insan var.
Niye de var?
Ha yok.
Yo sen gözünü, sen bu oyunu oynamayanı unutmuşsun kız.
Ama bunu biraz daha otuz yapsana bir şey. Niye bu çok yavaş gidiyor? Tamam çık o kadar. Bu kadar da hızlı değil ya.
<laughs> Oo arkadaşlar görüntü yaptı. Atlayacağım yine.
Hayır ama bak ne kadar güzel.
Evet.
Keşke gerçek hayatta da güzel sürebilsem.
Ee, olacak o. Hazır mısın şimdi? Bütün çevir. Bütün çevir. Bu, bırak öyle. Arkadaşlar bu size araba çevir, bütün çevir. Bütün çevir. Bu size gelsin.
Hey gidelim biraz aydın.
Ya bu sen ooo drift ona ana.
Çok güzel bak bak bak. <laughs> Araba kendi dönüyor.
<laughs> Sen çeviriyorsun o yüzden döner orada.
No, burada o kadar güzel aydansın.
Evet.
Sen biliyorsun mu? Bak güzel.
Şu an bastım. Oo ne ne kadar şu an üç yüze gidiyoruz. Duruyorum, yavaş yavaş.
Neyle üç yüzlü Hiç farkına bile varmadım.
üç yüz <laughs> Yapalım şu an beş yüz seksen gitsin.
Ay tamam yap ama baksana hiç farkına varmadım.
E, orada gözüküyor yavrum.
E ben bakmam oraya. Ben biraz ne kadar güzel aydındım şu an. Bak kavuşuyorum.
Öyle mi? Şimdi arkadaşlar beş yüz seksen yapıyorum. Bakalım ne yapacak. Bunda ne kadar yapalım lan?
Ama <laughs> biz uçacağım.
Bunda bunda bunu yüz yapsın, yapalım.
Uçacağım.
Evet, hazır mısın uçmaya? Ee, tamam.
Hazırım.
üç. Dur şöyle bir düz duralım. Ş- dur. Şöyle yap.
Tamam.
Tamam. Dur.
Tamam dur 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 dur. Tamam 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 tamam.
<laughs> Dur. Tamam. Şimdi artık şimdi sadece düz tut. Düz tut.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ama düz tut. <laughs> Dur bir yapar araba.
Evet.
O kadar güç var ki. Ne yapıyorsun sen kız? Ne yapıyorsun sen kız? Ne yapıyorsun sen kız? <laughs> Bak sesli konuş. Kulağıma konuşma. Duman içinde kaldık.
<laughs> Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Ben şu an sana gazı basıyorum. Öyle çevir, öyle çevirsen daha çok zaten araba kayacak. Bakalım ne zaman düzelecek. <laughs> Ulan direksiyonu kırarsın ha.
Ama oraya değil.
E sen oraya gidiyorsun.
<laughs> Tamam tamam.
Oraya gitme.
Keşke düz yoldaydın.
E düz yol al. Sana buraya geldik, düz yol istedin. Düz yol istesen bak ne olur burada. Ben burada nasıl ne kadar driftler falan.
Ama biz ne, burada ne kadar çok aydadık.
Evet. Eskiden arkadaşlar.
Oo, eskiden saat üçe kadar.
Evet, bir tane işte sevgilimde onun bilgisayarına da çekmiştim beta. <laughs> Oynardık gece gece.
Yok ama biz o zaman görüşmemiştik.
E işte.
Böyle sen bana göstermiştin dedi.
Hmm. İndirmiştim ona meta'yı. Sonra girdik böyle oynadık. Bayağı oynadık üçe kadar falan.
Oho. Ben istedim oynamak.
Çok güzel. <laughs>
Vardı daha bir tane ya. Çok güzel gene böyle. Çok yere gitmiştik seninle.
Oo, biz bütün haritayı gezmiştik seninle bir tane hatırlıyorsun.
Oho. <laughs>
Sen böyle bir düz tut şunu. Düz işte tutasın.
Tamam.
Düz, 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 düz.
Tamam.
<laughs>
Bak öte stop çıkıyorum. Bak bak öte.
Nereye öte? Oraya mı istiyorsun?
Bak öte de orası çok güzel. Bak arabayı tamir edelim.
Tahmin edeyim arkadaşlar da patlayacak sonra ne yapacağız?
Hı.
Basıyorum. Emin misin?
Oho.
Bak üç yüz yaptık. üç yüz yaptık bir tane. Bak araba şu an zorlanıyor. Bak bakalım atlayabileceğiz mi?
Aa bak
<laughs>
araba gidiyor. Tamam tamir et.
Tamam hadi bas bakalım.
Ama ne kadar güzel burası. Bak burayı özlemişim gene.
Evet. Bu ara
Biz burada çok oynayorduk. Ben hep bana bu, bu yeri değerdim.
burası mı? Ne bileyim ben neresi yani burası.
Oho.
Ama iyi haritayı kırmazsan iyi olacak. Bu ara arkadaşlar isterseniz bir tane işte sevgilimle böyle daha çok meta videoları gelebilir. Bakın yani şu an ilk defa bu direksiyon seti oynuyor. Oy. Güzel like'lar gelirse çekeriz daha bir tane. Kasması iyi olacak. Evet. Sap. Bakalım. Bakalım ne kadar geçiyor. Aa, saptır, saptır.
E nasıl geçiyor? Bak ne kadar güzel geçiyor.
Evet. Vay. Gaza bastım bakalım şey edebilecek mi?
Beni denemiyorsun mu sen?
Evet.
Bak Bak gördün mü?
<laughs> Çarpacaksın ama. <laughs>
Evet dur şimdi.
Çarptım bak. Gördün mü?
Dur aşkım. Ha bak burada hatırlıyorsun mu? Nasıl arabam patlamıştı.
O <laughs>
Burada patlamıştı arabam.
Sadece burada mı? Başka yerde de patlamıştı araba.
Tamam bırak bırak. Çok like var biliyorsun.
Hmm.
Sen ne kadar geçerdi.
Ve sonra çarpardın.
Ay bizde nasıl araba vardı, B M W mi?
Oyunda mı?
Oho oho en güzellerdi de.
Niye?
Var.
Niye bileyim biz.
Ama B M W vardı bizde.
Biz Ha, hep, hep çarptın için.
Ben değiştirdim onları. <laughs> Düverdim.
<laughs>
Aslında ben düverdim de.
Hmm.
Orada. Senin de.
<laughs> Bu, sen beni niye çi düğmüştün meta'da? Ha? Niye düzüyorsun sen beni?
Bilmem.
Vallahi arkadaşlar meta'da beni dövüyor ya. Sen? Gıdıklanmıyor da.
Yapma. Şimdi oynuyor.
Bırak, bırak onu. Şimdi e, otobana geldik ve şimdi gazlama istiyorum senden. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bırakmayacağım hiç gaz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. üç.
İki bir.
<laughs> Bırakmayacağım galiba mı bırakacağım? Tamam. Öyle. Evet. Evet. <laughs> Evet. üç yüzde gidiyor şu an.
Evet.
üç yüzde gidiyor.
Biliyor.
Nereden biliyorsun? Bak olsun galiba.
Bak ne kadar ıslah.
Tamam. Sap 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 sap. Vay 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 vay. <laughs> Tamam. Saptırma o kadar çok. Saptırma. Tamam.
Tamam böyle ıslah.
Şu an üç yüzde gidiyoruz arkadaşlar. Daha çok yaparsam yine öyle drift falan atacak. Bakın araba şu nasıl. Bak araba nasıl gö-, gö-, göt atar. <laughs> Bak bak nasıl göt atar.
Hı.
Al bunu.
Gördüm.
Evet. Saptır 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 saptır.
Hmm.
Bu, bu arada esada düşeceğim. Arkam. <laughs> Video işi olacak olacak. Düşerim. Bak arkamda benim şey yok ha. Senin bardak. Bu ara gerçekten düşecektim ya. Ey kelle o yüzden. Saptır. <laughs> Aaaa, ne yapıyorsun sen?
Oo. Çok kötü öyle yaptım.
Ya bu sen bir direksiyonumu kıracaksın kız.
<laughs> Bak ne kadar zevkli.
<laughs> Sadece ters yöndeysen olsun boşver.
Ters yönde miyim boşver. Şimdi bak geçiyoruz.
<laughs> Yine ters yöne geçtin. Aa, düzelttim.
Ters yöne mi geçtim?
Evet, ters yöndesin.
Bak düşündüm bir kere.
Sana ehliyet vermezler böyle. <laughs> Nasıl verecekler böyle arabanın şeyini kırdın, orasını burasını çarptın.
Verecekler. Nasıl?
Yani şimdi burada böyle oynuyor.
Çok, değil mi? Çok güzel aynen sen. Ne oldu sana kız?
E sen çok güzel, sen nazarlatmayın.
Ne, ne yaptım ben sana?
Çok nazar değdiyorsun, hayır devam. Senin arabanı da ay diyeceğim ben, göreceksin.
Ben anahtarları alırım ben.
Ne hocam, ben nasıl hızlanma biliyorum.
Ey bilsen ne yapalım. Bu arada anlatayım mı ne yaptı benim ilk defa arabamı sürdüğümde.
Hı.
Bak gülüşe bakın. İlk defa onun köyünde e,
Aman o anı sildim. <laughs>
dur. Biraz Türkçe konuş. E, konuşacak, konuşacaksın.
Eee konuşamam.
E, yol bindik biz arabaya e, ve sonra arkadaşlar e, dedim ona işte atsın birinci vitese. Attı. Öyle bir hızlanmak yaptı. İçim acıdı ya. Lastiklerimi sildi. Ben o kadar lastik silmem bu arabada benim lastiklerimi sildi ya. Sonra bir de böyle bir panik oldu. Oh bir tane özür dilerim. <laughs> Düz tut şunu. Düz. Düz. Bas or. Düz, düz dedim sen, sen sahip çağırıyorsun.
Tamam dur. Bak değil. Kendim aydım çok güzel.
Evet, bir kız sabitleyici var Bereket oyunda da.
Ne var?
Kız sabitleyici.
Aynen.
<laughs> Ne demek biliyorsun?
Aha.
<laughs> Kesin, kesin şimdi bir bosu yapıyorsun ki.
Tamam şimdi. Tamam bak atlayacağım artık. Birazcık yapma şimdi lazım sapayım.
Yerini atlayacaksın, atlama. Neyse. Çok sap olsun.
Oho biliyorum.
Hı? Gerçek hayatta da böyle yapıyorsun. Hiç şu bu direksiyonu düz tutamıyorsun. Yani öbür gün Allah kısmet ederse uzun yola çıktığında ve böyle mi? <laughs> Yamuk mu gidecek?
Gö göstereceğim ben sana.
Ne göstereceksin sen bana?
Düz tutabiliyor mu tutamam mı diye.
Ha, ne yapacaksın? Bak ne yapıyorsun?
Ama burada şimdi gerçek hayatta daha başka.
Öyle mi?
Ama gerçek hayatta daha güzel haydi.
Ee, biraz yavaşlayayım istersen.
Hayır hayır böyle.
Göstereyim arabayı, sen düz, düz tut e, direksiyonu. Şöyle arkadaşlar. Yani sevgilim C S G. Altına da mor <laughs> neon taktık. Ve arkaya da onun ismini yazdık.
Tabii ki de.
Ee, bir tane daha da nasılsın? Nasıl gidiyor yolculuk? Nere, nere, nereye gidiyoruz bir tane?
Bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz yani? Size mi?
İnsanlardan uzak bir yere.
Nere, nere, nereden insan ben? Ben, ben seni sanmam. Benim,
Öyle. Şimdi de gece olsa daha güzel olacak.
benim, benim yanıma gelecek.
Şimdi de gece olsa daha güzel olacak ama oynaya çok oluyor.
Öyle.
Oh be çok elim acıdı.
Ve arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik. Yani böyle şimdi zaten o oynayacak daha da boş boşuna e, videoda olmayalım. <laughs> Canınız sıkılmasın. Bir tanem nasıldım? Yani ben söyleyeyim.
Ne kadar.
Değildi.
Yani ilk defa direksiyon seti oynuyorum. Bu video güzel like'lar gelirse isterseniz.
Ha, bak açık videonun sonuna geldik, güzel oynama başladı.
<laughs> Hep zaten öyle oluyor. Ee, isterseniz e, daha bir bölüm yapabiliriz böyle sevgilim. Yine böyle sürerken eğer o zamana kadar bu direksiyon seti sağ, sağ salimse, çünkü her bir çıkardığında bir problem oluyor. Yapamadık buradan işte direksiyon, direksiyon setinden ga-
Ya bak burada hız sabitleyici var.
evet gaz verelim falan.
E gene güzel.
Evet. Yani inşallah o zamana kadar direksiyon seti <laughs> sağ salim durur olursa çekeriz. Ee, isterseniz çekebiliriz tabii ki. Bir tane çekeceğiz mi?
Evet. Böyle bir arabam olacak ve seni orada gezdireceğim.
Nerede? Burada. <laughs> İnşallah. Evet, bir tane bir şey diyeceğim ama.
Yok.
Neden yok? Bir şey olsun. Arkadaşlar yavaş. Yavaş. <laughs> Umarım videodan keyif almışsınız. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Bye.
Yine geldi.
Kazandı.
Ama burası çok güzel.
<laughs>
Buraya da televizyon işte.
Biz nereye geldik şimdi?